Şöyle kocaman kafayı kaldıralım. Peki, tamam. Şöyle karşıya bakabilirsin. Derin nefes. Derin nefes. Boynunu muayenemizi yapalım. Karnı rahat bırak. Olmadığını hastalarımızda ense sertliği bakarak bir yöntem bu. Ense sertliği şu anda hastamızda yok ama atağa girdiğinde, baş ağrıdığında, ateşi olduğunda şu hareketi yaptığımızda rahat bükülmez kafası. Diğer bacağında bir toplanma olur ya da belde bir şiddetli ağrı duyar. Ciddi bir hastalık ama tedavisi çok basit bir hastalık. İlacı net, teşhisi zaten koyduk. Sen bir de önemli. Hasar verdiği organlar böbreklerimiz, akciğerlerimiz, karnımız. Dolayısıyla buralara hasar vermemesi için ilacı düzenli kullanacağız. Ama hastalığın diğer organlara zararı ile ilgili de takibi açısından da çocuk romatolojisinde veya çocuk nefrolojisinde. Teşhisi net, FMF, ailevi Akdeniz ateşi. Bu hastalığı için kolşisin kullanması gerekiyor.
Evet hocam.
Belki kendisi bazen ihmal edebilir, unutabilir.
Evet, yapıyorum.
Hatırlatma ve takip açısından top sizde. FMF, ailevi Akdeniz ateşi hastalığı diye bildiğimiz bir hastalık. Çok nadir görülen bir hastalık. Bu FMF genelde iç organların zarlarını tutar. Bazen karını tutar, en çok burayı tutar. Bazen akciğerlerimizin dışındaki zarları tutar. Bazen de eklemleri tutar. Ama çok nadir beyindeki zarı tutar, menenjiti taklit eder. Çok diğer bir nadir yerde kalbimizin zarları. Kalbimizi tutarsa da kalp krizi geçiriyormuş gibi yoğun bakımlarda yatırabilir. Hastamız bize 3,5 yaşındayken yaklaşık bir 12 yıl önce müracaat etmişti. Bu müracaatında bana geldiğinde ya hocam benim çocuğum 4-5 defa menenjit geçirdi. Bir çocuk 4-5 defa menenjit geçirir mi diye sorduğunda aklıma tekrarlayan menenjit yapan hastalıklar geldi. Bu hastalıklar neler olabilir? Genelde beyin zarının yırtılmasıyla giden bir menenjit de olabilir. İkincisi de FMF dediğimiz ailevi Akdeniz ateşi, ateş sendromları yapan bu hastalıklardan biri olabilir diye ben hastamı ileri merkeze yönlendirdim. Gönderdiğim merkezde de Çocuk nörolojisi hocası görmüş. Çocuk nörolojisi hocası evet FMF'in beyin zarı tutulumunu düşündüren bir hasta diye düşünmüş. Sonra tekrar bize müracaat ettiğinde ben genetik teşhisini gönderdim. Genetik teşhisinde FMF gen analizi pozitif geldi. FMF dünyada coğrafi olarak genelde Orta Asya, Akdeniz coğrafyasında görülür, Yahudilerde görülür. Sıklığı binde 1 ila 3'tür. Ama iç organların zarlarında çok nadir tuttuğu yerlerde beyin zarı ve kalptir. Buralar çok nadir tutulur. Hastamız bana geldiğinde 5 defa hastanede menenjit nedeniyle yatışı olan bir hastaydı. Ve hastamızın o dönemde teşhisini koyduğumuz tarihte ailevi Akdeniz ateşi dünya literatüründe bir tane vardı. Hastamıza teşhis koyduğumuz tarihte bu ikinci vakaydı. Dünyada ikinci vaka olarak bu hastamıza tekrarlayan menenjitin FMF'e bağlı olduğunu tespit ettik. Gen analiziyle %99 teşhisini koyduk. Kolşisin tedavisiyle yaklaşık 16 yıldır hiç atak geçirmeden şu anda çocuğumuz 16 yaşında ve hastalıksız seyrediyor, şifa buldu. O dönemler ilaçlarını bazen aksattığı dönemlerde veya o menenjit atağı geçirdiği dönemlerde sol gözümüzde bir küçülmeye sebep olmuştu. Böyle bir hasar bırakma ihtimali var. O yüzden ilacı hiç ara vermeden düzenli kullanması gerekiyor. Bu hastalık genetik bir rahatsızlık. Sebebi genetik olarak gen taşıyan anne ve baba her iki geni çocuğuna aktarıyor. Çocuğa aktarınca da hastalık ortaya çıkıyor. Tekrarlayan menenjitlerin altında ailevi Akdeniz ateşi olması gerektiğini, olabileceğini düşünmekte fayda var. Yoksa gereksiz yere hastamız olduğu gibi 5 defa hastanede yatıp menenjit nedeniyle 8-10 gün hastanede tedavi alıyor bu hastalar. O yüzden bize tekrarlayan menenjit veya tekrarlayan menenjit ataklarıyla gelen hastalarımızda şunu ön planda düşünmekte fayda var. Ailevi Akdeniz ateşi olmasın bu deyip de hastayı yönlendirmekte fayda var. Hikaye burada çok önemli. Hikayeden sonra da bu hastalığı tekrarlayan menenjitlerde FMF olabileceğini düşünmek lazım.
Bu zamanlara kadar yani iyi iyi gezdim hastalık olarak. Yani birçok kez de teşhis kondu üzerimde. Yani eskisi kadar belirti yok üzerimde. Biraz daha iyiyim. Sol gözümde kayma oluyor bazı zamanlar genelde.
Aslında Semih doğduğundan beri sürekli ateşlenen bir çocuktu. Ama tabii ki de Karasu'da o zaman ikamet ediyorduk. Götürüyorduk. Hani yatırılıyordu. Yüksek enfeksiyon vardı vücudunda. Sonra bizim yolumuz hocamızla kesişti. Yapılan tahliller, hocamız zaten genetik tahlil istedi bizden. Çıkan tahlillere istinaden. Tahlillerden sonra ortaya çıktı zaten. Çocuğumuz sadece bir gözünde, bir sol gözünde dokum kaybı oldu. Onun dışında sağlığımız gayet iyi ilaçlarla birlikte. Hiçbir yan etkisi yok.
Devlet de karşılıyor. Raporda hatta rapor çıkartırıyoruz zaten. Sürekli kullanacağı için. Hiçbir türlü maddi bakımdan bizi zorlamıyor. İlk başlarda tabii ki de okula gitmesinde hani oldu ya ilacı dengesiz içtiği zaman, çünkü çok küçüktü Semih, ben yutturmakta da çok zorlanıyordum. Yani atağı sık geçirdiği zaman okula gitmesi zorlaşıyordu yani. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok.